Evet, şu anda
Dedi, bir şey geldi, uyu dedi, e, e, dedi, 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 dedi.
aa, sucuklarımız suyunu pişiyor. Şimdi çorbamızı karıştırabiliriz. Ali Kemal Usta.
Gel kuş. Cici.
Oo, çok güzel kokular var.
Dökme sakın, böyle yap.
Harika.
Dök.
Oy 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 oy.
Sakın açık kapı girme sakın.
Tam bir mercimek Suyumuz daha önce kaynadığı için çorbamız mercimeğini
Kapalı kapı.
Kafes düşecek anneciğim, dikkat et.
kavruldu. Bir on on beş dakika sonra bu tamamen süzme mercimek haline gelecek.
Elinden düşecek kuş.
Allah Allah Allah.
Kuş bitiriyor.
<laughs>
Çok güzel hareketler bunlar.
Kuş bitiriyor yemini.
Çok güzel kokular.
Büyüyecek galiba.
Bundan sonra da inşallah hemen
Evet.
Büyüyor.
e, sosunu yapıp
Evet. Hemencecik büyüyecek.
servise çıkabiliriz. Evet, hazır mıyız?
Kocaman olacak. Abi olacak.
Evet, tabii ki hazırız. Evet, şu anda Ali Kemal Usta
Kuşunun adı ne Alya?
Abi.
e, sucuklara şöyle bir bakalım.
Abi. Minnoş abi mi?
Allah!
Ne adı?
Bakar mısınız?
Nopet kuşu.
Harika pişti.
Muhabbet kuşu.
İçine koyduğumuz suyun
Yerim seni.
Benim nopet kuş.
hem sucuğu yumuşattı hem e, şeyin yağının dışarı
Benim kuşum da nopet kuşu.
Ha.
gelmedi.
Seviyorum nopet kuşunu.
Sucuğun şu anda Vay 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 vay.
Ben nopet kuşu. Bitirdim ya.
Evet.
Evet.
Bak bak. Ne azıcık kaldı, gördün mü?
Şöyle koyalım.
Gördüm gördüm.
Ye ye. Buraya koyuyorum.
Evet, hazırsın Bunları da koyalım.
Nasıl yedi yemeğini?
Mıncık mıncık yedi.
Evet. Evet, Hüseyin Yasin
Mıncık mıncık mı? Lupur lupur mu?
Rapor rapor.
Canbaz. Ne yapıyoruz şu anda?
Hapur hupur mu?
Ne?
Artık çorbamız sos kıvamına
Hapur hupur mu yedi?
Rapor rapor.
geldi. Evet efendim, yeterli kaynama seviyesine
Lupur lupur mu? Tamam peki.
Yiyor bak.
ulaştı.
Yemeye çalışıyor.
Birazdan da sosunu hazırlamak için yan
Afiyet olsun de.
Afiyet olsun.
tarafa geçiyoruz. Yan tarafa aktaracağız çorbamızı.
Biraz daha ister misiniz de?
Şimdi sosa geçiyoruz.
Biraz ister misiniz?
Sosumuz için önce
İstiyormuş.
Devam et o zaman.
Ben spora gideceğim çünkü kuş yemeği için spora gideceğiz.
sıvı yağımızı bir kızdıralım. Sonra unla birlikte kavuracağız.
Ben de
Daha sonra
Okey.
gidip seviyorum.
salçamızı koyacağız. Ama önce tabii yağımızın kızmasını bekleyelim.
Zıplayıp gelecek misin?
Ne?
Zıplayıp gelecek misin?
Yağ koyuyorsun.
Orada zıpla, ben seni çekiyorum.
Şimdi çorbamızın miktarına göre
Hadi zıpla.
Hayır.
dört litre yağ koyacağım şimdi.
Burası, burası jimnastikte zıplayacağım.
dört litre yağ, üç buçuk dört kilo da un.
Jimnastikte.
Evet.
Jimnastik alanında mı?
Ve tereyağımızı ilave ediyoruz.
Okey.
Şimdi onu yesin yemeğini, ben de onunla oynayayım.
bir kilo yaklaşık dokuz yüz gram falan. dokuz yüz gram koydum.
Tamam.
Evet. beş yüz kişilik çorba aşağı yukarı dört kilo sıvı yağ,
Aa, kuş. Sevmiş onu. Vinç. Onun adı
Vinç.
bir kilo tereyağı.
Vinç
dokuz
Vinç.
değil.
yüz gram tereyağı. dört kilo sıvı
Elemez Vinç.
Aklını yerim senin.
yağ, bir kilo
E, o Vinç bak.
Kuşunun kafesine dikkat et de düşürme aşağıya.
Yani paketi dokuz yüz gram. Evet, o yüzden bu kadar koydum.
Hayvan ölür sonra, Allah korusun.
Hayvan büyüyor. Aa, büyüdü galiba.
Evet, şu anda yağımız Yağımız bir kıvamına geldi.
Hı.
Büyümüş.
Eridi, biraz daha kızsın.
Aa, büyümüş.
Çünkü bu yağ kızmayınca un kavrulmaz.
Evet, kocaman olmuş. Maşallah.
beş dakika. Çok güzel kokular geliyor sayın
Biraz da yesin.
Maşallah de.
seyirciler. Hakikaten muhteşem oldu.
Ye, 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 ye.
Söylesene anneciğim.
Her aşamasında değişik güzel kokuları alacaksınız.
Büyüsün. Git buradan, büyüyor.
Lezzet sonuna kadar.
Büyüyor.
Bu soğuk havalarda çorba çok önemli.
Bana niye kızdın şimdi?
Kuşa büyüyorum.
Özellikle
Kuş büyüyor.
Bana neden git buradan dedin?
belirtmek istedik. Hem vücuta gençlik kazandırıyor hem de
Sonra kuşa büyü diyorum.
Ha, kuşa diyorsun.
şifa oluyor. Hüseyin Yasin
Ama
Sana demek
aynı
kuşun bir şey
istemiyorum.
zamanda siz
yapmadı ki sana.
Sana demek istemiyorum.
böyle hayır çorbacısı falan
Aa tamam anneciğim.
Al.
Seni seviyorum Alya.
lakabınız. Hayır çorbacısı Gitsek de hadi biraz çorba içsek.
Sen de beni seviyor musun kızım?
Aa.
Bütün deprem bölgelerine siz çorba dağıtıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Alya beni seviyor musun? Sevmiyorsun galiba beni.
Tabii ki. Öncelikle e, İzmir ve Elazığ depremlerinde, deprem demişken
Büyüyor galiba, büyüyor. Galiba büyüyor.
Hiç dinlemiyorsun beni.
yetmiş bin kişiye yakın, bardağa yakın çorba
Benim sevmedim.
Alya beni seviyor musun?
dağıtımı gerçekleştirdik.
O soğuk
Ve
Hiç ilgilenmiyor.
havada ne iyi oluyor.
tabii ki, tabii ki ve en büyük özelliğimiz
Çok sağ olun.